Çirayê me bişewtî ser nûr û nubûvetê re, çirayê me bişewtî ser nûr û veliyatê re. Çirayê me ronatiye, ronatî nûr e, nûr û ronatiye heq bibe delîle me bikevî tüm goman bi aleman, bi derê cîranan, bi tüm dilan de bî. Dilê me de zalimtî, xiramtî mebinî, dilê me wek vî çirayê wek pak wî bişewtî, destê ana Fatma her timê ser destê we wî. Ya Heq, ya Xizir, ya Ulu Evliyalar. Çirayê me bişewtî ser hevaltî ra, ser aşîtî ra, ser barışê ra. Ya Heq, ya Xizir, ya Ulu.
Kapsamlı ve onurlu bir barış sürecine evrilmesini arzuladığımız bu süreç başlatılmıştır. Bir süreç başlatılmıştır. Devlet, cenahı ve Kürt hareketi, Kürt meselesini demokratikleşme ve demokratik toplum inşası temelinde çözme yönünde irade beyan edip bazı adımlar atmışlardır. PKK lideri Abdullah Öcalan'ın örgüte silah bırakma ve kendini feshetme çağrısı, çatışmaların sona erdirilmesi, demokratik uzlaşının temel yöntem olarak kabul edilmesi, zaman mekanın ruhunun buna gerekliliğini dillendirilmesi bir Alevi kurumu olarak bizde de son derece olumlu bir çağrıdır. Demokratik toplum söylemi ve bunun için demokratik mücadele anlayışına esas alınması konuyla ilgili düzenlemelerin bir an önce yapılıp yol açılması inancımızın da temel ilkesi olan farklılıklarla ikrar ve rızalı yaşam ilkesini çağrıştırmaktadır. Rızalaşma ve demokratikleşme üzerine yürütülmesi öngörülen bu süreci sahiplenip geliştirmek, toplumsal uzlaşı ve barışımızı inşa etmek tüm halklarımızın toplumsal kesimlerin görevidir. Bu manayla demokratik örgütlenme önündeki engellerin bir an önce kaldırılması, bununla ilgili mevcut iktidarın somut adımlar atması, toplumun bir araya gelmesi ve onun tazelenmesine yol açacaktır. Alevi kurumları, sürekleri, kanaat önderleri, ocak evlatları, pirleri, anaları, aydınları barışın inşa edilmesine önemli rol oynayabilirler. Alevi halkları olarak daha çok çabanın ve daha çok gayretin sarf edilmesi gereklidir. Sürece fiili olarak katılarak Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında demokratik siyasetin öznesi olan <clears throat> demokratik siyasetin öznesi olma gibi bir tarihsel sorumluluğu almaları inançlarında gereğidir. Alevi toplumunun tarihsel yaşanmışlıkları, inanç kimlikleri, mücadele pratikleri bu sürece katkı sunacak hakikati kendi içinde barındırıyor. Barışa çırağı uyandırmak için gelin canlar bir olalım. Zaman sahipsiz, mekan rızasız, mazlum çaresiz değildir. Demokratik Alevi Dernekleri Genel Merkezi.
Bilindiği gibi bir süreç var. Bu süreçten Karşı olan, barışı engellemeye çalışan ülkede çok değişik kesimlerin aralarında muhakkak ki bir didişme de söz konusu. Yüzyıllardır bu ülkede her zaman en büyük acıları Kürt halkımız yaşadı, Alevi toplumu yaşadı. Acılarımız çok büyük. İnanın barışı tesis etmek savaştan daha zordur. Kolay değildir. Muhakkak ki bizim inancımızda olduğu gibi 72 millete aynı nazarda bakarız. Bütün inançlar, bütün halklar, bütün kesimler kardeşçe yaşamalıdırlar. Muhakkak ki Türkiye'deki gelişmeyi Suriye'den bağımsız ele almamak lazım. Biliyorsunuz Suriye'de başta Alevi halkımız olmak üzere farklı inançlarda kesimler tehdit altındalar, büyük baskı altındalar. Diyelim katliam tehlikelerle karşı karşıyalar. Muhakkak ki barışın tarafı olmak gerekiyor, barışı savunmak gerekiyor, barışı istemek gerekiyor. Ama barış dediğim gibi barışın olması için de mutlaka gereklerinin yerine getirilmesi gerekiyor. Altyapısının temellerinin oluşması gerekiyor. Yani bu ülkede gerçekten diyelim parti başkanlarının, Alevi önderlerinin, Selahattin Demirtaş'ın, Figen Yüksekdağ'ın cezaevinde olduğu bir süreçte Sivas davası tutukluları serbest bırakıldılar. Şimdi aramızdalar. Yani bu koşullar eğer muhakkak ki bu çok önemlidir. Alevi toplumu açısından çok önemlidir. Büyük bir acıdır. Aleviler her zaman barıştan yana olmuşlardır, barış savunmuşlardır. Bugünden sonra da barışı savunmaya devam edeceğiz ama her zaman dediğimiz gibi eşit yurttaşlık, onur, eşit demokratik barış, demokratik bir ülke ve demokratik halklar birlikte yaşadığı bir toplum istiyoruz. Bu bir adımdır. Mutlaka artılar eksiler olacaktır. Mutlaka işçi sınıfının, ezilenlerin, emekçilerin, Alevilerin, Kürt halkımızın demokrasi için, demokratik haklar için mücadelesi ve direnişi devam edecektir. Ama bugün bu sürecin aralanan bu kapının zorlanması sürecidir. Bu süreci sahiplenme sürecidir. Gerisi muhakkak ki bir günde, bir ayda, 3 ayda olabilecek iş değildir. Bizler Alevi toplumu olarak her zaman bu ülkenin demokratikleşmesi, demokratik haklara sahip olması, bu ülkede yaşayan bütün halkların, bütün inançların barış içinde bir arada yaşamaları için elimizden gelen çabayı, elimizden gelen mücadeleyi ve elimizden gelen direnişi göstermeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.